Selamünaleyküm. Bugün günlerden uykusuz başladım ama sonrasında bereketiyle çoğalacak birçok şey yapacağım bir Almanya günüm. Günlük vloglarımı özlediğini söyleyen arkadaşlar olmuş. Aslında biraz daha buradaki bizim yaşantımızı aktarmak için zaten bu gibi buna yönelik videolar yapmaya çalışıyorum. Bugün Herbstferien'den dolayı camilerde hafta içi de ders veriyoruz. Biz normalde hafta sonu ama Ferienler yani tatillerde böyle hafta içi de çocuklara ders veriyoruz. Onu vermeye gideceğim. Sonrasında üniversiteyi 5 sene birlikte okuduğum arkadaşım Almanya'da. Geçen sene küçük minnacık minnoş bir kızı oldu. Onu görememiştim. Hem onu göreceğim hem arkadaşımla hasbihal etmek için bana yaklaşık bir 1-1,5 mesafe trenle bir şehre gideceğim ve onlarla görüşeceğim. Hadi gelin hep birlikte günümüze başlayalım. Şimdi burada kızlar benim çıkardığım bir sürü sticker var. Şöyle göstereyim. Mesela yaparsak kullanabilirsiniz. Büyük olarak da kartlarınıza kullanmak istiyorsanız bunu mesela yarıya böleriz. Kağıdınızın bir kısmından çıkacak şekilde de yapabilirsiniz. Renkli kalem getirmek isterseniz deme sebebim de mesela diyelim ki kağıdınızın kenarlarını kestiğiniz, yapıştırdığınız yerlerin kenarlarını renkli renkli çizebilirdiniz diye.
Ve şu an neredeyim? Işık hızında Hauptbahnhof'tayım. Resmen kurstan koştur koştur çıktım. Ve şu an trene binmeye geldim. Yaklaşık bir 3 dakikam var. 3 dakika sonra Karlsruhe'a giden trende olacağım. Biraz arkadaşımdan bahsetmek istiyorum. İlk defa herhalde bu kanalda patenci kızdan bahsetmiştim, hayat hikayesinden. İkinci olarak da bu buluşacağım 5 senelik arkadaşım Afra'dan bahsetmek istiyorum. Çünkü hayatı bizim üniversitede hep hayal ettiğimiz şeylerle dolu. Yani birlikte niyet alırdık, dua eder gibi hayal ederdik. Ondan sonra da amin derdik ve Rabbim bir süre sonra onları bize yaşattığını, onları hayatımıza dahil ettiğini bu şekilde biz fark ettik. Arkadaşım aslında Konyalı değil ama Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi okumaya geldi. Kendisi Balıkesirli. Mezun olduktan bir sene sonra da gezgin biriyle tanışıp evlendi. Ama evliliği hep herkese gerçekten örnek olabilecek bir şekilde. Biz hep konuşurken böyle fuzuli alışverişlerin yapıldığı, ev telaşına, düzme telaşına düşülerek her şeyi kendimize zehir ettiğimiz o evlilik sürecinden ziyade mutlu olup mutlu kalmak için niyet alarak evlenmeyi niye hep dua ederdik. Bunun üzerine hep konuşurduk. Ve konuştuğumuz her şeyde dua niyetine geçiyor arkadaşlar. Ben bunu hayatımda fark ettim. Arkadaşlarımla konuştuğum sohbetlere dahil ettiğimiz konuların da hayatımıza nasıl yansıdığını aslında şimdi anlattığımda farkına varacaksınız.
Kendisi 2 kez ya da 3 kez üniversite dönemindeyken Kudüs'e gitmişti. Birkaç kez projeler kapsamında başka ülkelere gitmişti. Ve hayatımızda yolculuk ve yollar hep olsun istiyorduk. Gezgin biriyle evlendi. Sonrasında hayatından hiç yolculuk eksik olmadı. Hatta evlenirken ev tutmadılar, ev düzmediler, düğünü fuzuli bir şekilde abartmadılar. Yapacakları masraflara bir karavan aldılar, daha doğrusu bir araba aldılar ve o arabayı karavana çevirerek evlerini karavan yaptılar. Derken şu an trenim geldi. Trene binelim, sonrasında devam edelim. Sonunda oturacak bir yer buldum. Nerede kalmıştık anlatmaya devam edeyim. Hani çok fazla fuzuli bir düğün yapmak, masrafa girmek, borçlarla evlenmek istemediler ve onun yerine kendilerinde takılan takılarla düğünü az masrafla kapatarak bir araba aldılar ve onu karavana çevirdiler. Evliliklerinin ilk yıllarını evlere eyledikleri karavanlarıyla Türkiye'yi gezerek geçirdiler. Allah nasip etti. Sonrasında bir evlatları oldu. Şimdi dünyayı hem evlatlarıyla geziyorlar hem de Türkiye'yi evlatlarıyla gezerek hayatlarını yaşamaya devam ediyorlar. Ve bu güzel arkadaşımın yolculuklarından birisi de Almanya'ya oldu. Şu an onu görmeye, onun olduğu şehre gidiyorum. Ayrıca kendileri eşiyle birlikte özel butik turlar yapmaya da başladılar. Hatta Almanya'ya gelmeden önce Ürdün'de tur yaptılar. Özel bir grupla birlikte Ürdün'ü keşfettiler. Rabbim inşallah onların yollarını eksik etmesin. Yaptıkları yolculukların hepsini Allah yolunda eylesin. Allah için sevdiğimi söylemeye gittiğim bir arkadaşımın hayat hikayesini kısaca sizinle paylaştım. Çok fazla lafı uzatmayayım. Hadi gelin hep birlikte seyahatimize devam edelim. Ve şu anda Karlsruhe'dayım. Ama burada da yolum bitmedi. Arkadaşımla buluşmak için gideceğim yere bir tren aktarması daha yapacağım şehir içinde. Şimdi hadi gelin hep birlikte o aktarmayı yapalım.
Yalnız bir şey söylemem lazım. Karlsruhe'un S-Bahn kısmı gerçekten çok güzel. Hepsi yepyeni, tertemiz ve aktarmaları çok hızlı oluyor. Şimdi bir 3 dakikaya arkadaşımla buluşmaya Uygur restorantına gidiyorum. Nereye çıktık bakalım. Ben gelmişim bile farkına varmadan. Burası size bahsettiğim Doğu Türkistanlılara ait Urumçi Uygur Spezialitäten Pause diyor ama nasıl gireceğim bilmiyorum. Bir deneyeceğiz bakalım. Selamun aleyküm. Aleyküm. Ay kim var burada? Çocuğudur.
Ve elhamdülillah Almanya'da dahi olsak gittiğimiz birçok şehirde Doğu Türkistanlılara ait Uygur yemeklerini tadabileceğimiz helal bu gibi restoranlar bulunmakta. Bugün ben minik kızı ve Gapçiğimi ziyarete geldiğim Karlsruhe'da böyle bir restoranda nimetlendim. Hem onlarla vakit geçirdim, hem sohbet ettim, hem de güzel Uygur restorantının lezzetlerini tattık. 10 yıllık bir dostla yapılabilecek en güzel aktivite aslında bu diyebilirdim size ve biz bunu elhamdülillah gerçekleştirdik.
Ya çok güzel. Bunun içinde senin karamelli dediğin şeyde var değil mi hurma?
Ya. Evet, 4 çeşit hurma var. Kolas karamelize dediğim, Kidri Vanan favorim, Ajva hamileler için tavsiye edilen hurma.
Çok iyi ya.
Çok iyi geliyor.
Hadi ya. Almanya'dan bu güzel karamelli karamelli ve özel hurmaları almak isterseniz Instagram adresini koyacağım. Hiç aramadım ama.
Onu ye lütfen. Sağlıklı Nutella diyoruz biz bunu Almanlara satarken.
Aa, çok güzel.
Sadece hurma, kakao ve fındık.
Şoka ya. Çok güzel. Of.
Hepsi bio.
Ve asıl amacımız kavurmalı lamenlerimiz geldi.
En tarihi bina. Evet ya, Doğu Türkistan'ın en bilindik şehri aslında.
Bizim evimiz bu. Burası bu cami, en çok büyük cami. Bu büyük alışveriş merkezi.
Evet.
Bizim ev burada.
O kadar da yakın.
Ha. Tabii ya bu.
Nereden nereye işte.
Biz aile bu iş açtık.
Çok güzel.
Ben aşçı, elim, <laughs> aşım.
Maşallah.
Aa, çok güzel.
Öyle çok teşekkür Evet.
Karı koca işletiyorsunuz.
Siz konuşkan bile oğlum budur, büyük oğlum.
Ha.
Ha.
Büyük oğlan.
Ha. O
Evet.
Maşallah.
kart işlerini onlar yapıyor. Biz zaten burası şehrin.
Maşallah.
<laughs>
İnşallah bereketli olur. Burası da daha çok.
Teşekkürler.
Konumu da koyarım ben inşallah paylaşırken.
İyi, güzel.
Gelen gelmek isteyen, yolu düşen Karlsruhe buraya gelsin. Burada lezzetlerinizi tatsın.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Etlerden hepsini ben bu halal etten alıyorum.
Çok güzel. Etiniz de çok güzeldi.
Etlingin halal et var ya, oradan alıyorum ben.
Hı hı. Sağ olun, Allah razı olsun.
Şu. <laughs>
Böyle bir koşuşturmaca görülmedi. Ne yaşıyorum ben Allah'ım. Trenime 5 dakika kaldı. İnsan dostuyla yıllar sonra buluşunca vakit yetiştiremiyor kendisine. Yetmiyor. Şimdi hemen Gleis 6. Allahu Ekber, bir sürü Gleis var. İnşallah yetişirim. Hadi gidelim. Görüşmeye fırsatımız olmadı.
Bak ablanın kamerasına bak ne kadar güzel.
Resmen trende şu an görüşerek gidiyoruz Mim Hatun'la. Ben evime doğru giderken o da benimle <laughs> sohbet ediyor ve sonrasında nereye inecek, nerede binecek o da beni.
Allah nereye götürürse. <laughs> Bir iki durak gidip döneriz herhalde.
<laughs> O da bilmiyor, yerim ya.
Trenler bizim.
Bazen insan tahmin edemeyeceği şekilde bereketli günler yaşıyor ve bu bereketin hepsinde nasibinin de Rabbim olduğunu bilince dilimizden şükürden başka bir şey düşmüyor. Yani düşünsenize, sabah öğrencilerimle başlayan, Filistin'i konuştuğumuz, Filistin'i en azından bir nebze de olsa hatırladığımız bir günün sonunda Kudüs'e birlikte gittiğim 10 yıllık dostum, 5 seneyi birlikte okuduğum üniversite arkadaşımın çocuğunu görmek nasip oldu. Yetmedi, tam trene yetişecekken buraya sohbet vermeye geldim. Geçen sene tanıştım çok minnoş Mim Hatun'um.
La karşılaşmak nasip oldu. Hatta trende o kadar vaktim yoktu ki hani trenimi o bekledi diyebilirim size. Kapının ağzında durdu sırf tren gitmesin diye. Sonra trene birlikte bindik. Birkaç durak benimle geldi sırf sohbet edebilmek için. Sonra indi, şimdi kendi yaşadığı yere doğru tekrar dönüyor. Yani nasıl desem, bu hayatımızda yaşayabileceğimiz en büyük bereket. İnsan insanın en güzel nimetidir diye her zaman boşuna demiyorum. Ve ben elhamdülillah Almanya'nın bir köşesinde yaşasam da 4 yıldır burada gurbet hayatı denilen şeyin ne kadar zor olduğunu başta hissetmiş, tecrübe etmiş olsam da şimdi nimetlerini her yanda yaşayan, Allah rızası için çalışan, çabalayan insanlarla karşılaştıkça da hissediyorum kalbimde. Günü batırıyorum şu an. Manzaram bu şekilde. Ve günü batırırken bana kalan en güzel şey ne derseniz yine aynı şekilde Allah'ın rızasının peşine düşmüş güzel insanlarla geçirdiğim güzel anlar. Elhamdülillah bunu nasip eden Rabbime inşallah daha güzel günler, daha güzel insanlar ve özel insanlarla geçirmek bana da nasip olsun. Burada geçirdiğim küçük bir günü sizinle de paylaşmak istedim. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah farklı bir bakış açısı kazanmışsınızdır. İnşallah benim mutluluğum size de geçmiştir. Sizi de mutlu etmiştir. Daha fazla lafı uzatmayayım, vaktinizi almayayım. Henüz günüm bitmemiş olsa da videoyu burada bitirelim. Elhamdülillah ala külli hal diyelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın ve selam.